Biz bu devletin düşmanlarına yeteriz. Güney Kıbrıs Rum kesiminin azgınlığına yeteriz. Yaptıklarını görüyoruz. Güney Kıbrıs'taki yığılmayı görüyoruz. Putin'in bizim hariciyemize mesaj vermek için Türk Devletler Teşkilatı'nı boşa düşürecek şekilde ayartıp da bağrımıza sapladığı hançeri görüyoruz. İlham Aliyev'e teşekkür ediyoruz. Antalya'dan hiç değilse bu Türk Devletler Teşkilatı'nın sebep olduğu ağır travmaya itiraz edebilmiştir. Teşekkürlerimizi ifade ediyoruz. Ona da selam olsun. Aksakallar Teşkilatı'nı toplayarak olmaz. Kıbrıs'ta Aksakallar Teşkilatı'nı toplayarak olmaz. Neyse bu Aksakallar Teşkilatı. Akından sakalından kudret görmemiz lazım. Akı sakalı memleketin menfaatini koruması lazım. Akına ak diyeceksek, sakalına hürmet edeceksek Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti iradesine himaye görmek isteriz. Ahmet Şara bizsiz nefes almıyor diyorsunuz. Bizsiz nefes almıyor diyorsanız Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nin Dışişleri Bakanı'nı Suriye'de bayrağıyla, Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti bayrağıyla ağırlatacaksınız.